He, saçını iyi o zaman.
Şey Ayşe, o zaman yıkayalım saçını, şeye yıkayalım. Lavaboya oturtayım seni, sandalyeyi hemen bir yıkayalım annem. Zaten kesildikten sonra da yıkanması daha mantıklı, daha temiz olursun.
Evet, evet.
Şimdi bir kestirmeye gideceğiz ya. Şimdi ben normalle yıkayayım onu.
Aynen. Hayır abla.
Ha, başlayayım mı? Çok yasak şimdi.
Ablacığım, ablacığım
Ha?
Aa, temiz
olmaz.
İyi.
olsun diye çok pis şu anda.
Ha? Şimdi bir temizlensin. Kesildikten sonra da onunla başlayayım.
Evet öyle yapsın.
Hayır, çocuğu çektirme. Şunu Salikeyk'le yıka.
Gel o zaman Ayşe. Tamam hadi.
Giden gitsin anasını satayım. Şu çocuğa yazık ya.
Yenge ben...
Kaşınıp duruyor.
Gel. Uyuz keçi. Gel gel.
Yenge bana baksana.
Ya.
Geldiğinde de pat diye yıkamak zorunda kalmazsın.
Aynen. Gel. Ayşe gel anneciğim, hadi o işi başaralım.
Yenge baksana bu tarafa.
Enis Omettin kenefte misin?
Yenge.
Abla diplerine diplerine sür şampuanı.
Sıçtıysan görünmez oraya şimdi.
Dipten şampuanla, anladın mı?
Uçlara da şey yapmam çok. Zaten kesilecek.
Önemseme zaten çünkü.
Kokutun mu la? Ha? Yoksa havalansın öyle giren. Dit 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 oğluma.
Şey mi yapmış?
Dit dit oğluma dit dit. Çünkü küçük küçük yapmış.
Evet benim kadar benim
Hopidiki hopidiki oğluma.
Ben aslında başkasına yapsam daha güzel yaparım. Yenge.
Bir çimeydin ya o paşa hamamına girip. Uç dolu seni.
Ver bakayım yenge.
Şu e, Meral'in geçenki verdiğinden sürecek mi? Aa, yarayı da bir kereyle hemen şey mi bu? Sen illa uçuk kremi istiyorsun yani. Tamam Ayşe'yi yıkayayım saçını, aşağı gidelim bakarız eczane açıksa.
Benim
Bu taraf daha iyi oldu.
Aşağı
Vectavir olacak.
Baksana yenge.
Vectavir uçuk kremi.
Vectavir, ak, ak, akiviral, anam neler neler.
Yukarı baksana yenge.
Vectavir iyi.
Yenge kamera
Kurutuyor. Böyle şeyini falan bu.
Oğlum. Aşkım. Aşağı bak yenge. Hayır o kadar değil ha.
Ayşecik ben suyunu soyu şeye koyuyorum kovaya.
Tamam gelirim ben. Sağ taraf olduğu gibi yenge bak.
Hı hı.
Oldu.
C. C.
Şu cımbızı versene.
C.
Almış kenarını.
C. C. Diğer tarafı da yapmayayım mı? Yenge. C. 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 Bebiş ya. C. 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 Cici bana. Oğlum. Oğluşko.
Ayşe'nin şeyin kremi neydi? Sen, Meral'in dediği krem.
Evet dedim.
Travazol var mı Travazol?
Uras.
Aa, niye kaşındı?
Uras.
Dudaklarım kaşındı kız.
Uras.
Var ya Nivel'in çok iyi.
Ali.
Ruju mu diyorsun yenge?
Ruj evet. Çok iyiymiş gerçekten. Hmm.
Şey, e, ben A yüz bire gelince baktım güzel gözüküyor, aldırdım, markasını bilmiyordum. Yani kaliteli mi diye baktıydım da yani.
Nivel marka hayatım.
Yenge diğer gözüne de yapayım eyelinerını. Yenge Duru'ya baksam olur mu birazdan? Eyelinerın güzel.
Ayşe hadi anne.
Ya Aliş'i seviyorum ya.
Koydum suyu gel. Hadi gidelim hemen kestirem gelem dayın da eczaneye şeye baksın.
Ali.
Nasıl?
Görüşürüz.
Üstlerde var mı buralarda?
Yok.
Toplarsın sen hemen.
Yok yok yenge.
Yok sanki. Hı.
Hı hı.
Tamam.
Ayşe hadi. Gel.
Korkuttu.
Dur nereden kalkayım ben anne?
Ali seni.
Şuradan alırım ben seni hadi. Şuradan alayım gel. Dön bana.
Şuradan şeyini çıkar.
Yok öbür türlü de zor oluyor.
Kafasını mı yıkacaksın?
Ha?
Kafasını mı?
Ha ha kafasını.
Neyle yıkacaksın?
Şimdi ilk şeyle katranlıyla yıka diyor Emel. İlk onunla başlayacak.
Azıcık daha arkaya bak.
Ondan sonra Allah ne verdiyse.
İyi de geldiğinde
Abla saçını şimdi ıslatıp şampuanla güzel biraz fazla dök. Beklet beş dakika.
Heh, tamam.
bence ondan yıkamasın. Ötekini yıkasın. Bir daha yıkamayacak mı ki? Katranı ne zaman yıkasın?
Bacıyı tıraştan sonra bir daha yıkanmaz ya.
Bir daha yıkamaya ne uğraşacak kadın bugün artık?
Gerek yok.
iki üç gün sonra
Bir daha gerek yok.
Ya orada yıkamayacaklar mı kafayı bu sefer orada bakacaklar mı?
ötekini de yıkar. Orada yıkamayacak kardeşimiz, kesip gelecek ya.
Ha, yıkamazsa ya yıkama parası ne verelim?
İyi de kıllı mı gelecek bu çocuk?
Erkek mi bu ya? Üç kere kesecekler yavrum.
Saçmalama, erkek mi o?
Sizinki gibi böyle ufalanmıyor bunlarınki. Gel.
Ben bilmem.
Ay ne yaptın Meral?
Orada. Yenge Şahika gibi yapılıyor.
Atıl kurt.
Ay, e, Ender var ya bir tane.
Atıldın mı kurt?
Orası öyle oluyor.
Oo çok güzel duruyor hakikaten. Nasıl yaptın onu?
Anladın mı yenge? Buraya da yapayım.
Seni geberteceğim. Sen bunları nereden öğrendin? Bir şey söyleyeceğim.
Diğer tarafı da yapacağım.
Ben de
Gözlemleyerek öğreniyor. <laughs> Manyak.
balık kuyruğu gibi.
Ben de yaparım.
Tabii ki siz çocuğum. Siz var ya ne fenasınız siz.
Burası biraz daha mı kalın oldu yenge?
Fark etmez.
Ben dedim ben çekemeyebilirim benim
Oldu değil mi?
Evet.
kızım.
Zikzak yaparsın azıcık onu.
Bana giderken böyle bir şeyler yapın.
Tamam. Gözlerini ka- tek gözünü kapat da bak bir yenge. Sağ gözünü kapat da bir bak. Nasıl yaptığımı anlarsın.
Bak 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 nasıl geliyor kız.
Ay.
Üzüldüm yenge. Yorum, ben mi yordum?
Ay. Olur. Olur. Hadi.
Yine uykum mu geldi? Ama da pek uyuyamadı mı demin?
Şu burun kıllarının makinesini getirmedin mi Enis?
Yenge çok sağlıksız bir şeymiş o.
Nasıl? Nasıl alacağım ben bu burun kıllarımı?
Benim tıraş makinesini alırız ya.
Tatlı gülüş pek yarışır, gözleri öyle bakar.
Yeni şey hangisiydi? Şu. Heh.
Yenge, e, sarıyla da kontür yapabiliyoruz mesela.
Haydi bismillah.
Yap bakayım.
Oo.
Sorun yok değil mi? Ben devam etsem.
Aloe vera kreminiz var mı?
Enis bağırma.
Aloe vera yok ama avokadolu normal krem var.
Gibi ne güzel olur.
Aloe vera.
Yok, aloe vera yok. Aloe vera bitkisi var.
Bitkisi var. Keselim sürelim.
Ama onu direkt sürünce çok kötü yapıyor. Onun için de salatalık suyu koymam lazım.
Sen uçu kremini nasıl unutursun ya? Ne oluyor o zaman, bu burun küçülüyor mu?
Hı hı. Bu tarafa baksana.